Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte Cumhuriyet Bayramı kutlamalarımız için bir Türk bayrağı etkinliği yapacağız. Bunun için malzemelerimiz makasımız, beyaz simli sünger evamız, yapıştırıcımız, tahta kalemimiz, kırmızı renkli akrilik boyamız, sulu boya fırçamız, resim kağıdımız, dil çubuklarımız ve ay şeklini oluşturmak için iki tane daire şekli kalıbına ihtiyacımız var. Haydi başlayalım mı? Öncelikle dil çubuklarımızı kırmızı renge boyuyoruz. Türk bayrağımız kırmızının üstüne beyaz ay yıldızla süslüdür biliyorsunuz. Evet. Boyarken çocuklar akrilik boyamızı iyice yayıyoruz. Çabuk kuruması açısından da ve güzel görünmesi için dikkat etmemiz gerekli hususlardan bir tanesi. Evet. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız bizim en büyük bayramımızdır. Çünkü bize özgürlüğümüzün verildiği gündür çocuklar. Bu bayramı bize Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk armağan etmiştir. Kuruması için yan tarafa bırakıyoruz. Bu yıl Cumhuriyet Bayramı'nın doksan yedinci yılını kutlayacağız. Okulumuzda, sınıflarımızda kırmızı beyaz balonlarla, Türk bayraklarıyla süslemeler yapacağız. Sizler de evlerinizde yine aynı şekilde balonlarla ve bayraklarla süsleyebilirsiniz çocuklar. Evet. Dil çubuğumuzu kırmızıya boyadıktan sonra yan tarafı kuruması için bırakıyoruz. Ben sizler için daha önceden kurumuş bir şekilde on iki tane dil çubuğumu hazır bir şekilde yanıma koydum. Şimdi beyaz sünger evamızı alıyoruz ve ayımızı çiziyoruz. Bunun için büyük olan dairemizi beyaz sünger, simli sünger evamıza yerleştiriyoruz. Tahta kalemimizle birlikte yarım ay şeklinde çiziyoruz çocuklar. Evet. Daha sonra diğer kalıbımızı alıyoruz.
Ay şeklimiz hazır. Şimdi yıldızımızı oluşturacağız. Bunun için ne yapıyoruz? Küçük noktalar koyuyoruz. Yarım bir üçgen oluşturacağız. Haydi bakalım. Yukarıdan aşağı bir ve iki. Yarım üçgenimiz ve üçgenimizin olduğu üst kısma yine düz bir çizgi çiziyoruz. Daha sonra köşeleri çapraz şekilde birleştiriyoruz. Bayrağımızın yıldızı da hazır. Keselim hep birlikte. Evet. Keserken çok dikkat ediyoruz çocuklar. Evet. Ay şeklimiz hazır. Şimdi yıldızımızı kesiyoruz. Köşelere gelecek şekilde çevirerek kesebilirsiniz sizler de. Yıldızımız da hazır. Evet. Ay ve yıldızımız. Şimdi çocuklar, daha önce hazırlamış olduğum dil çubuklarını yapıştırıcımıza sürüyoruz. Yan yana gelecek şekilde yapıştıracağız. Sırayla yapıştırıyoruz. Evet. Evet. İlk Cumhurbaşkanımız Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'tür. Evet.
Kırmızı bayrağımızın kırmızı kısmı hazır. Şimdi ayımızı yapıştırmak üzere yapıştırıcımızı sürüyoruz. Ve yıldızımızı. Türk bayrağımız hazır çocuklar. Sizler de hazırlamış olduğunuz bu etkinliği evimizin herhangi bir yerine asabilirsiniz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.